Aslında bu videoyu dışarıda çekecektim. Çünkü Bluetooth hoparlör dışarıda incelenir. Kendisi outdoor koşullara uygun bir şey olduğu için dışarı hoparlör yani. Ama Ankara koşulları, yaklaşık bir aydır hava yanıyor, ölüyor, bitiyor. İncelemek için ürün aldım. Yarın göndereceğim ve 2 gündür hava sağanak yağış. Yine dışarı çıkacağım. Sonuç olarak su geçirmiyor bu ürünler. Ama genel böyle yorum kısmını evde yapayım dedim. Bugün JBL'in çok ünlü hoparlörü Charge 5 inceleyeceğiz. Kutu açılımı cart curt yapmayacağım için kutuları atabiliriz. Önemli olan ürün. Ama kutudan şarj aleti çıkıyor, adaptör çıkmıyor, içinden Type-C şarj kablosu çıkıyor, onun dışında kitapçık falan. Daha önceden bunun dördüncüsünü, şarj 4'ü uzun süre kullandım. Bu ürün benim değil bu arada. İncelemek için aldım arkadaşımdan. Yani Flip 6 ile beraber, şununla beraber. Bunu da inceleyeceğim. Bu fena bir şey. Şarj 4 kullandım. İnanılmaz memnundum. Yani yok böyle bir şey. Ne şarjı bitiyor, ne sesi çok güzel. Ama bu ayrı bir şey. Arkadaşlar bu tasarımdan zaten bahsetmiyorum. İyice böyle kaslı kaslı yapmışlar. Şu an zaten ara sahnelerden görüyorsunuz. JBL, öndeki JBL logosu iyice büyümüş. Metalimsi, yani metaldir muhtemelen de. Metal olmayabilir. Üst kısmında play pause, ses arttırma tuşu, Bluetooth, açma kapama, ses kısma ve party tuşu var. Party tuşu da party boost olması lazım. İşte 100 hoparlöre kadar bütün JBL'lere bağlanabiliyorsunuz. Tabii party boost destekleyen JBL'lere, yoksa mesela Clip 3 ya da Go 2'lere falan. Sanırım Go ve Clip'lerde Party Boost yok. Onlara bağlanmıyor. Aynı modelden iki tane yan yana varsa stereo şekilde de kullanabiliyorsunuz bu arada. Tasarım kısmından devam edecek olursak bu aşağıda şöyle kauçuk kısımlar var. Yani koyduğunuz zaman şöyle düz dursun diyor. Çünkü silindir olduğu için kayıp gitmesin. Ya yine kayıp gidiyor bazen ama şu şekilde de koyabiliyorsunuz. Alt kısmında delikler var zaten. O yüzden koyduğunuz zaman seste bir sıkıntı olmuyor. Ama böyle yamuk duruyor böyle koyduğunuz zaman. Yani diğerleri böyle yamuk durmuyordu. Bu biraz muz gibi. Burada açıkta bir Type-C soketimiz var. Şarj etmek için illa kapak açmamıza gerek kalmıyor. Su geçirmezliğini falan etkilemiyor. İçine toz falan girdiğin zaman suyla yıkayın, bir şey olmaz. Burada da bir kapak var. Arkasında da voltajı yazıyor mu? Ne kadar çıkış yaptı? 5 volt 2 amper çıkışlı bir USB çıkışı var. Bunu aynı zamanda powerbank olarak da kullanabiliyorsunuz. Bence bu JBL şarjın en mükemmel özelliği. Çünkü bunun yarısı akü. İçinde <laughs> full batarya var ve şarjı bitmiyor. Gerçekten bitmiyor. Bunu perşembe geldi. Hangi gündeyiz bugün? Pazar günündeyiz. Ve ben yeni geldiği için sürekli kullanıyorum. Şarjı şu an 70'in falan üstünde yani hiç bitmiyor. Şarj 4'ün de öyle hiç bitmiyordu. Şarj 3 biraz sorunlu model. Ona hiç artık önermiyorum. Hoparlörü patlıyor onun. Tasarımda söyleyebileceğim başka bir şey yok. Pasif radyatörler değiştir. Tabii bunun çakmalarından ayırt etmenin en önemli özelliği birincisi pasif radyatörler. Çakmaları şurada gördüğünüz gibi çok çirkin oluyorlar. Çakmalarında M tuşu oluyor ve buradaki tuşlar daha mesela Party Boost tuşu yerine M tuşu koyuyorlar. Mod tuşu. JBL'lerde mod tuşu olmaz. Arkasında SD kart oluyor. SD kart da yani ben orijinal hiçbir hoparlörde SD kart görmedim artık. Onlar hep çakmalarda, Çin malı hoparlörlerde olur. Ve Type-C yerine micro USB genelde oluyor ama artık Type-C de koyuyor çakmalara Çinliler. Çok gelişti kendileri. Tabi bahsettiğim dandik Çin malı hoparlörlerden bahsediyorum. Yine çok kaliteli fake yapıyorlar replikaları. Onları anlamak için sesini dinlemek gerekiyor. Bir de yine bir anlama yöntemi. Bir çakma hoparlörün, bunlar pasif radyatör, gerçek hoparlör değil kenardakiler. Bastırdığınız zaman bu tarafı böyle pırtlar. İçinde hava akışı Yok çünkü yani bir basınçlı. İçerisinde şurada bir subwoofer, şurada bir tane de tweeter var. Aslında subwoofer değil de midwoofer diyelim. Mid sesleri de bu veriyor. Bir de burada çok parlak ses verebilen bir tweeter var. Toplam 40 RMS gücünde. Bir Bluetooth hoparlör için 40 watt çok dehşet bir rakam. Çünkü şu kadarcık bir şey. Ve bununla mesela yabancılar Charge 3 ile Charge 4 ile bildiğiniz koca 12 inç yani 30 santim subwoofer çalıştıran var. Gerçekten çok hoparlör üzer, çok yakar. Bunun inanılmaz ilk bir hoparlörü var içerisinde. Eski modellerinde olduğu gibi low frekans modu yok. İçinde çok güzel bir DSP var. Yani bas frekansları kendisi biraz uydurarak yapıyor ama çok güzel yapıyor. Yani uydurma dediğim 60 Hz'e kadar inebiliyor bunlar. 60 Hz'in altındaki basları veremeyeceği için sanal bas gibi bir şey yapıyor. Bütün Bluetooth hoparlörler böyle yapıyor ama bu çok güzel yapıyor. Küçük kardeşi Flip'le kıyaslayacağımız zaman da Flip'in şöyle bir avantajı var. İp inanılmaz hop güzel bir şey. Sağlam kendi ipi zaten. Ve ayrıca bunu cebine bile atabilirsin. Bunu cebine atamazsın. İçeride küçük odalarda yani 10 metrekareye yakın odalarda çok derin 60 Hz, 50-60 Hz'lik basları mükemmel veriyor. Hatta daha düşüğe bile inebiliyor. Büyük salon gibi 30 metrekare tarzı 20-30 metrekare yerlerde daha düşük frekansları da verebiliyor kendisi. Çünkü ses bulunduğunuz ortamla çok alakalı. Mesela örnek veriyorum klipler, JBL Clip, işte Go serisi falan bunlar çok düşük seviye. Bunlardan alabileceğiniz hiçbir şekilde bas yok. Yani bunların basın B'sini bile veremiyorlar. Sadece punchy yani davulumsu, davulumsu bile değil böyle. Sadece vurmalı basları, tıp tıpları verebiliyorlar. Ama bunlar derin derin sanki arkasında subwoofer olan bir Şahin'deymişsiniz gibi derin bas verebiliyor. Ben bunları ilk kullandığım zaman, bundan önce benim 2020'den beri aktif kullandığım en sevdiğim hoparlörlerinden biri Wonderboom bu kendisi. Bunu kullanıyorum. Bu high frekanslı sesler verebiliyor. Yani yüksek frekans sesleri verebiliyor. Ama bunun basları yani insan kullandığı zaman diyor ki bundan bu ses nasıl çıkıyor? Eskisinde sorun yoktu tizlerinde. Çünkü kağıt hoparlör kullanıyordu TN modeli. Ama yine de bunun içine bir tweeter koymuşlar. Hem şurasında bir bas bir de tweeter var. Tweeter'ın sesleri inanılmaz parlak. Elinizi woofer'ı kapatıp şöyle tweeter'a dayadığınız zaman böyle çıstak çıstak yani TSS 20 Cengiz Kurtoğlu aç böyle dinle yani. Bunlardan en doğru ses alabilmek için JBL yazısına böyle bakışmanız lazım ve köşeye koymanız lazım. Köşelere, kenarlara. Ortadayken bas ses duyamazsınız. Sadece tiz ses duyarsınız. Bu arada fabrika verisine göre 20 saatte çalma ömrü var. Kesintisiz 20 saat ve full seste değil bu zaten. Fabrika verilerini hiçbir zaman full seslerde vermezler. Kesintisiz 20 saat. Ben bunun şarjını bitirebilen bir insan varsa yorumlara yazabilir. JBL şarj serisini çünkü bitmiyorlar. Burada bir pil göstergesi var. Şimdi açayım hoparlörü hemen. Bluetooth açma tuşuna basıyorsunuz. Hemen açılıyor. Tabii şu an telefonda Bluetooth açık olmadığı için bağlanmıyor ama burada bir şarj göstergesi var. Eskisinde nokta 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 şeklindeydi. Ses kısma tuşuna herhangi ya da herhangi bir tuşa bastığınız zaman bu ışık mesela kendi kendine kapanıyor bu pil Tasarruf yapmak için. Bu kapandığında istediğiniz bir tuşa bastığınızda pil burada gözüküyor. Onun dışında parti modunu ikinci bir hoparlörünüz varsa bir buna bir buna bastığınız zaman bağlanıyor ama ben bu sistemi tam çözemedim. Onun yerine uygulamasını indirdiğiniz zaman zaten parti modu tıkladığınız, parti boost moda tıkladığınız zaman saniyesinde bağlanıyor. Yani uygulamadan çok daha basit. Bir de bunların bir uygulaması var lafı geçmişken. Şu an ekranda görüyorsunuz. Hatta aynı anda ben de açayım ki. Gerçi açmaya gerek yok çünkü içinde hiçbir şey yok. Sadece equalizer var ve parti modu var. Yani öyle aman aman farklı bir şeyleri yok. Bir de bunlara düzenli güncelleme geliyor. Güncelleme geldikçe sesleri çok küçük miktarda değişiyor ama böyle normal son kullanıcının fark edeceği şekilde değil. Bakın şu an mesela gitti pil göstergesi. Basıyorum, geldi. Kendisinin su geçirmezlik özelliği de var tabii. Suyun altında istediğiniz gibi kullanabiliyorsunuz. Tabii suyun altında kim müzik dinlemek ister? O yüzden suyun altında kimse kullanmaz ama işte bununla insanlar en çok nereye giriyor? Ne yapıyor? Plajda kullanıyor ve duşta. Flip 6 mı alayım, Charge 5 mi alayım diye arada kalan insanlar olabilir. Onlar için de şurada son bir ek yapayım. Ben ikisinin arasında devasa bir fark görmedim. Zaten Flip incelemesini de ayrı çekeceğim. Bunu da incelemesini çekeceğim. Yani ikisinin de incelemesinde ürünler hakkında bahsedeceğim ama ikisinin arasında kaldıysanız kesinlikle bence bunun basları tabii ki daha yüksek ama ses yüksekliği açısından neredeyse hiçbir fark yok ki bu daha küçük olduğu için daha yüksek ses çıkıyormuş gibi geliyor. Zaten hoparlör boyutları neredeyse aynı. Bunun biraz daha büyük de. Bunun kabin farkı. Bir de bunun pili biraz daha az gidiyor. Onun dışında kesinlikle bundan çok daha mantıklı. Çünkü daha çok taşınabilir. Yani bunu istediğin yere götürebilirsin ama bunu götüremezsin. Bu daha çok ev ya da böyle arabayla bir yere gidiyorsan hoparlör yani. Ses testlerinde izlediğimizde göre çok resmi bir inceleme oldu ya. Keşke dışarıda çekseydim. Evet, her zamanki gibi ben video kapanışı yapamıyorum. O yüzden bu arada güncel fiyatını söylemeyeceğim çünkü her gün değiştiği için ama şu an 5000 küsür. Ben takip edemiyorum yani. 5000 liraya bunu almak yerine şunu da alabilirsiniz. Daha kullanmadım ama deneyeceğim. Flip incelemesini daha önce atacağımı düşünüyorum. Eğer şarjı izlediyseniz, bunun incelemesini izlediyseniz, bunu da merak ediyorsanız alttan bir yerlerden ya da yukarıdan nereden flip incelemesine gidebilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bay bay.
And on and on we'll go.
And on and on we'll go. On we'll go.
Through the wastelands.